Sizin de böyle eski bir gömleğiniz ve bir parça da böyle süngeriniz varsa küçük bir minder yapabilirsiniz. Önce böyle ölçü alıyorsunuz minderin boyuna göre. Sonra kesiyoruz. Boyutuna göre olacak. Bu düğmeli kısmı isterseniz tam ortasına getirin, isterseniz de böyle kenarına getirin. Fermuar olarak kullanın. O size kalmış artık. Ben ortada kullandım. Dikişleri görünmesin diye böyle ters çeviriyoruz. İç taraftan dikeceğiz çünkü dikişleri görünmesin diye. Bu arada ölçü alırken iki parmak fazla bırakıyoruz. Çünkü süngerin kalınlığından dolayı biraz fazlalık bırakmamız gerekiyor. Dikiş bitti. Şimdi giydirme işini yapıyoruz. Düğmelerini de kapatalım ve sonuç bu. Bu düğmeli olan kısım.